Herkese yepyeni bir günden selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda ben nereye gidiyorum? Dün bir takım olaylar oldu, başımıza geldi. Dün ben dışarıdaydım. Oğlum aradı ve dedi ki anne bak ne oldu falan dedi. Bana FaceTime yapmıştı. Ve ben baktım, şok oldum. Mutfak dolabımızın alt dolaplardan, yani bir tanesi köşe dolap böyle. Onun içi böyle kalın ve geniş köşe olduğu için. Benim de orada bir sürü böyle işte özel servis tabaklarım ya da sunumluk şeylerimin falan olduğu böyle yerdi. Tabii bende de biraz tabak çanak hastalığı olduğu için çok almışım galiba. Onları hepsini oraya yığmıştım. Ve tabii ki de zavallı raf ona dayanamamış ve raf yıkılmış. <laughs> Ben şok oldum. Böyle yıkılmış. Oğlum aşağıdaymış. Bayağı bir gümbürtü koptu. Anne diyor, yani şey sanmış, eve birinin girdiğini falan düşünmüş. Hemen yukarıya koştum diyor. Böyle her tarafa baktım falan diyor. Çok cesaretlidir kendisi. Velhasıl raf böyle yıkılmış. Bütün tabak çanakların hepsi böyle kapıyı açmış yani. Kapı açılmış. Dolabın kapağı o yıkılmanın şiddetiyle açılmış ve hepsi yere dökülmüş böyle, birçoğu yani yere dökülmüş ve birçoğu da kırılmış. Tabii biz şok olduk o manzarayı görünce. FaceTime'da ben şok oldum. Neyse oğluma dedim elleme, ben gelince hallederim. Eve gittim baktım o rafı taşıyan böyle destekleyen şeyler var, plastik. Onlar kırılmış. Ay buradan gitmeyecektim ya. Onlar kırılmış. Yani ben raf kırıldı diye düşünmüştüm. Onlar raf kırılmamış. O plastikler kırıldığı için de raf otomatik olarak düşmüş. Öyle akşam işte bayağı bir saat orayla uğraştık. Onları toplamaya çalıştık. Kırılanları seçtik falan filan derken bir saatimi aldı. Her şeyi tabii mutfak tezgahının üstüne çıkarmak zorunda kaldım. O yüzden de şimdi şeye geliyorum. Renault depoya geliyorum. Burada işte ev malzemelerinin satıldığı bir yer. Orada o plastiklerin bir tane örneğini çıkardım, getirdim. Onu alacağım ki eşim taksın ve ben de mutfağımı yerleştirebileyim diye.
O yüzden ay burada bayağı bir trafik var. Mağazaların olduğu yere geldim. Kalabalık bayağı burası. Onu almaya geldim. Bir de reklamlarında Renault Depot'un şey görmüştüm. Ben daha önce böyle bahçem için böyle karşıya, normalde bizim bahçe oturma koltuklarımız var ama karşı tarafta iki tane sandalyem vardı. Artık 5-6 senedir kullanıyordum. Çok yıprandılar. Aynı zamanda böyle yatak gibi oluyordu yani uzanabiliyordun. Şezlong gibi oluyordu. Onlar çok yıprandı. Oraya güzel bir koltuk takımına uygun bir şeyler almak istiyordum. Geçen sene bakmıştım, çok pahalıydı. 400 dolardı. Ve bu sene aynı o takım 200 galiba 49 dolara düşmüş. Hem ona bakacağım. Varsa burada onu da alacağım. Öyle şimdi hadi. Ay saçım. Hadi girelim bakalım, inşallah vardır. Evet, şimdi geldim buraya, Renault Depot. Burada böyle ev renovasyonu yapmak için olan her şey var. Yani ev tadilatları falan. Şimdi bakalım inşallah bulabilirim. Aradıklarımı buldum. Bakın şöyle. Şimdi biraz burayı gezelim. Bir tane de böyle bulaşık makinesi temizleyicisi alacağım. 9.99.
Bizim bahçe kapısının böyle üstüne şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bu yeşil pano şeklinde kapatıyorsunuz. Yani dışarıdan geçenler içeriği görmüyor. Çünkü biz havuza girdiğimiz için bunu düşünüyorum aslında. 50 dolar. Bu da benim bahçe koltuklarımın aynısı. Yine gelmiş. Fiyatı 799. Ben çok memnun kaldım. Benim karşı tarafı, havuzun karşı tarafına koymak için böyle bir şey arıyordum. Fiyatı bayağı düşmüş galiba, bunu alacağım. Şimdi arabaya geldim. Bakın o gösterdiğim değilmiş. Yanlış almışım. Görünmüyor, çok parlak. İşte şunu aldım. Böyle bunun sırıkları var şu şekilde. Bunu böyle kapıya takıyorsunuz. Yani bahçe kapısı da böyle demirli aralar açık olduğu için bunu taktığınızda dışarıdan içerisi görünmüyor. Zaten taktığımızda görürsünüz yani. Şu anda belki biraz şey olacak, <laughs> anlamak zor olacak. Taktığımız zaman görürsünüz. Hadi şimdi eve gidelim. Bu arada hemen yolda kahvemi de aldım. Çünkü sabah kahvemi içmeden çıktım. Şimdi içe içe yolda gideceğiz artık. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geldim. Düzenledim. Şimdi gösteriyorum. Şu köşe dolap, yani tam şurası. Şimdi tabii düzenlendi artık. Bu şekilde bu raf böyle aşağıya düştü resmen. Çünkü şuradaki görünmüyor, plastiği kırılmış. Böyle birçok şeyim kırıldı söylediğim gibi. Şimdi böyle yerleştirdim. Ağır olanları aşağıya koydum şöyle. Daha hafif şeyleri üst kata koydum. Bu şekilde inşallah bir daha bu durum yaşanmaz. Bunlar da fazla bilmiyorum. Bunlara şimdi yer ayarlamam lazım. Benim dolaplarım çok az ve küçük. O yüzden hiçbir şey sığmıyor arkadaşlar. Hep üst üste koyuyorum. İnşallah seneye komple mutfağımı değiştireceğim. Daha büyütmeyi düşünüyorum. Bakalım, kısmet diyelim. Şurada da böyle ayırdığım bazı şeyler var. Şu mesela çok ağır bir kase. Altı var. Böyle bir takım şeyler. Sunum tahtaları falan. Bunları ayırdığım arkadaşlara sordum birkaç kişiye. İsteyen olursa vereceğim. Artık olmazsa da bilmiyorum ne yapacağımı. Ya yardım yerine mi bırakırım? Gerçi oraya galiba eşyalar bırakılmıyor. Bakayım artık ne yapacağım bilmiyorum. Bugün yağmurlu bir gün. Bayağı yağmur yağıyor.
Şöyle göstereyim dışarıyı, artık kesinlikle kar kalmadı, bitti. İşte o koltukları da tam şu karşı aldım, orası için aldım. Bakalım salı günü yapmayı düşünüyoruz. Bugün günlerden pazar. Salı günü eşim evde, hep birlikte yapacağız herhalde. Havuz da baya baya eridi artık. Bir tarafta da akşam yemeğini düşünüyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim falan diye. Düşündüm ve şeye karar verdim. Geçenlerde bu gnocchi var, İtalyan yemeği. Yani patates ve undan oluşan bir şey. Mutlaka biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de şimdi zaten birazdan yapacağım, görürler. Ben de bilmiyordum. Yani daha önce evet görüyordum sürekli ama hiç yapmadım, hiç denemedim. Geçenlerde bir video izlerken gördüm. Hadi bir deneyeyim dedim. Bakayım nasıl olacak, merak ettim. Bugün herhalde onu yapacağım. Almıştım zaten malzemelerini. Birazdan herhalde onun yapımına başlayacağız hep birlikte. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama saçlarımı kestirdim. Bakın bayağı kısalttım. Uçlarında sarılıklar vardı aslında. Onları çok seviyordum. Ama ne yapalım, artık gittiler. Çok rahat oluyor. Pratik hemen. Fön çektiğinizde, yıkadığınızda falan gerçekten çok rahat oluyor. Ne buldun aşağıda?
Çikolata.
<laughs> Bakayım. <laughs> Aşağıda bir tane çikolata saklamıştım. Arda bulmuş, getirmiş. Bakalım açsın yiyelim hadi. Noel'den kalma. Çok mu seviyorsun çikolatayı Arda?
Ha?
Çikolatayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ya birazcık.
Çok değil ama.
Kim sevmez ki çikolatayı yani.
Kim sevmez yani.
<laughs> Ben de çok seviyorum vallahi. Arda yırt. Ha, açıldı mı? Bir şey olmaz, orası önemli değil anne. Hadi bakalım. Tan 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 tan. Oo, kardan adam.
Hmm.
Bir dakika, şöyle bir beyaz çikolata. Sütlü ve siyah çikolata. Ben siyaha bayılırım. Beyazı hiç sevmem. Arda da hiç sevmez beyazı.
Bunları hiç sevmem aynen.
Aynen.
En çok bunları severim valla.
<laughs> Ama sen de sütlü de al.
No, no, hiç almam. Hepsini alırım şimdi.
Hepsini alma, bana da bırak.
Bye.
<laughs> Şaka yapıyorsun Arda. Arda yemek yiyeceksin.
Yemek mi yiyeceğim?
Evet.
Saat kaçta?
Birazdan bak et çıkardım sana, böyle sebzeli et yapacağım.
Alright, no.
Okey, o zaman çok yedin Arda.
Şimdi yemeyeceğim.
Onların çikolatanın hepsini yeme.
Böyle saat 9'da yerim. 8-9'da. Şimdi değil.
Akşam yemeğini.
Akşam yemeği, hadi görüşürüz. Bye.
Arda yapacağım yemeği yemeyeceğini söylediği için ona biraz et çıkardım. Sebzeli et yapacağım. Zaten şimdi daha aç değilmiş. Bu arada ben de şu çikolatanın bir tadına bakayım. Şu siyahını. Bakın şöyle kardan adam şeklinde.
Ben hala mutfakta uğraşıyorum. Diğer dolaplara da geçtim. Hepsini seçip dolapları temizliyorum bu arada. Fırsat bu fırsat. Evet, şimdi bugün yemek olarak gnocchi yapacağız. Ben de bunu ilk kez yapacağım açıkçası. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. <laughs> Arjun, sen hiç yedin mi bunu bir yerde, arkadaşında falan?
Hayır.
<laughs> Deneyeceğiz bakalım. Patatesmiş zaten. Yani bunun şeyini oluşturan ana madde patates. Şey gibi haşlanıyor. Normal patates gibi. Önce bunu bir tuzlu suda haşlayacağız. Daha sonra domatesli bir sos hazırlayacağım. Ben domatesli yapacağım. Soğan ve sarımsaklı. Hadi başlayalım bakalım nasıl olacak. Tenceremize suyumuzu koyalım. Suyumuzu kaynamaya bırakalım. Kaynadı. Şimdi bunları içine atacağım. Ay, nasıl atacağım bir dakika. Şimdi elime sıçrayacak. <clears throat> Şu şekilde iki paketi de yapacağım. Umarım severiz. Bunlar kaynayacak. Aynı içli köfte gibi. Suyun yüzeyine çıktığı anda pişmiş demektir. Bir herhalde 10 dakika falan sürer diye düşünüyorum. Bu tarafta da yumurta kaynatıyorum. Eşime salata yapacağım. O bu aralar salata yiyor daha çok. O yüzden yanına da protein olarak yumurta haşlayayım dedim. Bunu da onun için hazırlıyorum. Şimdi soğanımı kavurdum. Bir tane de sarımsak doğradım küçük küçük. Onu da hafif döndüreceğim. Ondan sonra domatesini koyacağım. Aslında ben birazcık da salça koymak istiyorum buna. Evet, salçayı da kavurdum şimdi. Artık domatesini koyacağım. Şurada biraz yarım vardı. Önce onu koyayım. Biraz da şundan. Şöyle yeter galiba. Bence yeter. Şimdi birazcık pişsin. Biraz baharat ekleyeceğim. Ne koyalım? Aslında vallahi inanın ben uydurmasyon bir tarif yapıyorum. Hiçbir fikrim yok bu nasıl yapılıyor. Böyle birkaç kez görmüştüm soslu falan yapılıyor diye. Ama ne konuyor tam olarak bilmiyorum. Ben de böyle biraz karabiber, kırmızı biber koydum. Başka ne koyabiliriz? Çok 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 az da kimyon, çok az. Bu kadar. Şimdi artık koyacağız ama birazcık şunlar yapışmış. Bilmiyorum nasıl ayıracağım. Şöyle atayım, yavaş yavaş kaşıkla ayırırım.
Evet. Gnocchi'ler hemen hemen hazır. Aslında sanki bunun üstüne bir de maydanoz böyle kıyıp da üstüne serpiştirsem güzel olacak gibi. Öyle de yapabilirim. Bir şöyle karıştırayım bakalım. Ondan sonra karar vereceğim. Bir tadına bakacağım önce. Evet, yemeğimin son hali bu şekilde. Üstüne biraz da maydanoz kıydım. Tadı böyle hani salçalı bir bulgurlu köfte yaparız ya, böyle soğanlı falan. Onu anımsatıyor. Güzel, fena değil. Ben beğendim yani. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. Şimdi kendime artık bir kahve yapacağım. Türk kahvesi yapacağım. Ben artık kendimi koltuğa attım. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Yorgunluktan şu an artık başım dönmeye başladı. Kahvemi yaptım. Kahvem de biraz köpüksüz oldu <laughs> gördüğünüz gibi. Çünkü kahvesini az koydum sanırım. Olsun, önemli değil. İçerim yine de. Bugünlük de bu kadar olsun videom arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.